Patatesler hazır. Rüzgar, ketçap mayonez ister misin? Bu da çatalım. Sen sıkabilecek misin mayonezi? Yardım edeyim ister misin?
Yok yok. Ama şimdi sallayacağım şöyle.
Evet.
Sonra olur.
Tamam.
Kapalı tutayım.
Tut.
Kapalı sallayayım çünkü.
Heh, kapalı sallaman lazım. Evet. Şimdi aç. <laughs> Ne yapıyorsun öyle? Evet, sık birazcık. Sık sık sık. Ben yardım edeyim birazcık. Güçlü bir el gerekiyor galiba buna. 1, 2, 3. Hop. Olmadı bak, ben de yapamam. Rüzgar, bu sıkılmıyor. Bu konuyla ilgili yapamadım.
Ver açayım. Babam yapsın sen.
En iyisi babana verelim bu işi.
Anne!
Annem ne oldu, yavaş.
Oyun odasında yeşil böyle sıralı yeşil ışıklar var. Böyle uzaylı falan gibi böyle oyun odasında böyle satır satır, evet.
Ne ışığı? Yeşil ışık var. Bir dakika dur, sakin, tek tek. Oyun odasında yeşil ışık var.
Yani oyun odasında satır satır yeşil ışıklar var.
Aşağı, Allah Allah kızım ne diyorsun? Ne olabilir ki?
Uzaylı UFO gibi bir şey böyle.
UFO mu?
Böyle uzay makinesine de benziyor.
Kızım ne diyorsun? Ne uzayı?
Jete de benziyor.
Ciddi misin sen?
Gelsin anne sen de bir bak.
Tamam yürü gel gidelim bakalım kızım, ne uzayı ne UFO'su? Rüya bir şey söyleyeceğim.
Dur temkinli ol.
Işık açık mı kapalı mı oyun odasının? Kapalı olsun ki şey anlaşılmasın. Burayı da kapat. Evde yokuz gibi olsun. Orayı da kapat. UFO mufo varsa bizi. Tamam yavaş yürü. Rüya beni bekle.
Korkuyorum anne.
Bekle. Önden ben gideyim, bekle.
Anne bak orada görüyor musun?
Yok görmüyorum.
Bak.
Hey, gördüm, yeşil bir ışık var. Yemin ediyorum yeşil ışık var.
Gördün mü?
Rüya tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah Rabbim ezan saatleri. Rüya yeşil bir şey bu ne ya? Ne olabilir ki? Rüya ne bu? Camın kenarından baksak bizi fark ederler mi?
Bilmiyorum, hadi gel bakalım.
Hayır Rüya, Rüya. Kork. Kork, gel bakalım yavaşça bir gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Açayım mı?
Sakın açma, burada olduğumuzu anlamasınlar.
Gel o zaman bakalım.
Rüya buradan açıdan hiç göremiyoruz. Ne yapalım biliyor musun?
Şuradan görünüyor.
Dur. Dur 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 gel. Şeyin içine gir. Çadırın içine gir. Gir çadırın içine. O ne bismillahirrahmanirrahim. O ne oluyor? Rüzgar ya. Rüzgar sessiz ol. Her yerim mayonez olmuş. Ağzını niye beyaz diyecektim. Rüzgar. Şimdi gizli bir durum var. Şurada yeşil bir ışık var. Gel gizli gizli gel. Gel bak.
Ben çadırdan gireceğim.
Tam şurada görüyor musun? Ay! Ay! Ya! Niye korkutuyorsunuz?
Yeah.
Niye karanlıktasınız ya?
Baba dur!
Hayatım dur, uzaylı gibi bir şey var dışarıda.
Ne uzaylısı?
Gel bak bak biz bak. Hayatım görmüyor musun? Yeşil yeşil bir şey var orada, ne o? Görüyor musun? Işığı kapat, bizi fark etmesinler. Uzaylı falan bir şey olmasın.
Gerçekten hayatım. Orası yeni açılan bir iş yeri. Bugün gittim sahibiyle bile tanıştım.
İş yeri mi?
Evet, spor malzemeleri satıyorlar.
Spor malzemeleri mi?
Evet.
Yeşil hiç uygun mu sence spor malzemelerine? İnsan mor falan farklı bir renk bir ton yapar yani.
Rüzgar hadi. Gel oğlum. Gel.
Ya sportif bir şey.
Yani biz de ona şey yaptık.
Burada böyle bir mekan açıyorsun değil mi?
Yani biz de aslında korkmadık da.
Yani.
Tabii tabii. Hadi gel yemeğimizi yiyelim lütfen.
Yeşil nedir yani spor mağazasına ne alaka yeşil?
Biraz falan koyar insan.
Sarı, siyah, beyaz.
Ya.
Allah'ıma <laughs> kavuşuyordum az önce.
Duydurduk en azından.
Korkuyorum ben ya.
Ya Rüya. Rüya ya. Nasıl düşündük? Düşünemedik biz bunu. UFO nedir ya? Varlığı bile şey yapılmamış. Efendim?
Şurada bir ışık görüyorum.
Annem orası dişçi, onu ben de tanıyorum. Etrafımızdaki iş yeri merkezlerini bu şekilde UFO olarak adledemeyiz. Bunlar... Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. UFO.
Sanki o yeşil ışık hareket ediyor ya. Vallahi ben şey yapıyorum.
Ben onun UFO olduğuna eminim.
Ben yarın akşam gidip bakacağım oraya neymiş ne değilmiş.
Bak şimdi anneme şaka yapacağız. Onu hiç görmüyormuş gibi davranacağız. Hazır mısın? Bakalım ne tepki verecek. Ay şimdi anneme kışkırtmayı da ben ne güzel yaparım.
Dolmalar soğuyunca da dolaba koyarım. Ay ne güzel bir yemek yedik ya bugün elhamdülillah. Anneciğim o top yalnız senin için şey olabilir, böyle birden kafanı falan vurursun. Oğlum Rüzgar. Anneciğim sana diyorum. Allah Allah, niye cevap vermiyorsun? Rüzgar? Hii, kulaklarına bir şey mi oldu yoksa Rüzgar'ın? Oğlum bak bu yaptığın doğru. Allah Allah. Oğlum sana diyorum. Hiç. Ha bir şey mi oldu bu çocuğun kulaklarına? Rüya. Anneciğim. Anneciğim Rüzgar'a bir şey olmuş sanki, biliyor musun? Kulakları duymuyor gibi. Rüya sana. Rüya. Rüya da benim duymuyor.
Çok komikler. Şunun tatlılığına bak.
Ama Rüya bir şeyler izliyor ve onu duyuyor. E beni niye duymuyor? Beni duymuyor. Aa Rüzgar. Rüzgar. Beni duyuyor musun? Hii, sesim mi çıkmıyor acaba? La la la. La la la. Oğlum orada zaten bir de durmuşsun. Allah Allah. Sesim de çıkıyor. Ben duyuyorum. Yoksa ben görünmez miyim? Beni görüyor musun Rüzgar? Allah.
Rüzgar ya, izlediğim video çok komikti. Böyle bebeğe.
Bana da anlatsana ya.
Çok tatlıydılar.
Rüya bana da anlat. Kimse görmüyor beni. Rüzgar. Buradayım. Bakmıyor bana. Susadın mı anneciğim? Ben vereyim mi? Rüya. Buradayım. Allah'ım görünmez miyim ben? Beni görmüyorlar. Rüya. Hiç oturarak içiyoruz ya anneciğim suyu. Bak hiç duymuyor da. Anneciğim bak arkaya doğru güm diye güm.
Rüzgar hadi gel oyun odasında oyun oynayalım. Hayır.
Birbirlerini duyuyorlar. Kulaklarında problem yok.
Peki. Ben biraz kitap okuyacağım Rüzgar.
Kitap mı okuyacaksın? Rüya bana da okusana. Şu geçenki kitap vardı ya onu okusana. Rüya. Rüya. Beni kimse duymuyor. <gasps> Görünmez mi oldum acaba?
Şimdi.
Bakıyorum. Ben görüyorum kendimi. Vallahi parmaklarım burada.
Sen ben annem saçma.
Bacaklarım, ayak, her şey burada.
Kitap okuyacağız.
Beni görmüyor kimse. Ne yapacağım ben? Rüya, Rüzgar beni görmüyor. <laughs> Ben görünmez mi oldum? Peki sarılabilir miyim acaba onlara? Ay dur. Eyvah ben görünmez oldum. Ne yapacağım ben? Ben görünmez oldum. Eyvah. Rüzgar.
Hadi koş oyun odasına Rüzgar.
Bir baktı sanki bana be. Bir gördü sanki.
Hadi gir.
Rüya, Rüzgar. Çocuklarım beni görmüyor. Bana mı bakıyor? Boşluğa mı? Rüzgar beni görüyor musun?
Hadi gir Rüzgar.
Rüya. Rüya. Beni görmüyor. Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi?
Rüzgar videoyu görmeliydin. O kadar tatlıydı ki böyle minik minik tavşanlar vardı.
Ne oldu? Bir dakika.
Böyle koşuyordu.
Bir dakika.
Ha. Ay iyi misin? Hadi gel.
Aklıma bir şey geliyor. Bana kışkırtma yapıyor olabilirler mi? Görünmez olduğumu düşünmemi sağlıyor. Bunu anlamanın bir yolu var.
Biraz oyun oynayalım. Hadi gel.
Düşünce. Dışarı çıkalım, hamburger yiyelim. Evet. Rüya, Rüzgar. Bak gene duymuyorlar benim. Neyse artık ya, hamburger yemeye gidecektim, ben tek başıma gideyim bari. Ne oldu Rüzgar, az önce görmüyordun beni, ne oldu?
Yay! Yay! Biz şaka yapıyorduk sana. Yay! Şaka yapıyorduk sana.
Şaka mı, ne şakası?
Evet. Görünmez oldu.
Ya Rüzgar ya, kulakların duymuyor sandım bir ara.
Bizim yüzde kulaklarım duymuyor şakası yap.
Kulakların duymuyor şakası değil bu. Beni görmüyorsunuz şakasıydı. Rüya bitti artık şaka, uzatma. Rüya.
Nerede?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Rüzgar? Anne?
Rüzgar. Rüya ikimizi de
Ay sesinizi duyuyorum. Neredesiniz? Anne?
Rüzgar. Sen de artık benim gibi bir görünmezsin.
Anne? Rüzgar, anne neredesiniz?
Görünmez olduğuma göre Rüyayı gıdıklarsam beni görmediği için karşılık da veremez. <laughs> Bu ne oldu, görmüyordun? Hani görmüyordun? Hani?
Hayır, hayır!
Aa, aa! <laughs>